Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun konusu İrlanda'da doğum, doğum ile ilgili sağlık sistemi ve çocuk doğduktan sonra çocuğun İrlanda'daki hakları ile ilgili. Ben yakın zamanda İrlanda'da doğum yaptım. Doğum sürecini, seçtiğim hastaneyi, sağlık sistemini ve doğumdan sonra yaşadıklarımı sizinle de paylaşmak istedim. Biz İrlanda'da County Wicklow'da kalıyoruz ama Bray şehrindeyiz. Bray de Dublin'e çok yakın. Bu yüzden de Dublin'deki bir doğum hastanesini seçtik. Bana önerilen iki tane hastane olmuştu. Biri Holly Street, biri de Rotunda. Bunların arasında ben Rotunda'yı seçtim yaptığım araştırmalar üzerine. Rotunda'da doğum yapmış birçok kadınla görüştüm ve hepsi e, acayip bir şekilde önerdiler. Ben de hiç pişman olmadım ve çok memnun kaldım. Rotunda aynı zamanda hem İrlanda'nın hem de Avrupa'nın en eski kadın doğum hastanesi. Ben hamileliğimin yaklaşık altı ayını Türkiye'de geçirmiştim. Geriye kalan üç ayını da burada geçirdim. Bu yüzden az çok Türkiye ve burası arasında bir kıyaslama yapabiliyorum. Açıkçası hamileyken pek devlet hastanesini seçmedim. Çünkü gittiğimde ne bebeğimle ilgili ne de kendimle ilgili doğru düzgün bir bilgi alamıyordum. Daha çok tahliller için kullanmıştım. Ve özel hastaneye gidiyordum. Özel hastanede rutin ultrasyonlarım oluyordu. Bazen renkli ultrasyon da yapıyorlardı ve fiyat olarak da açıkçası uygundu bence. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz lira arası bir şeydi. İrlanda'ya geldiğimde ise burada Rotunda Devlet Hastanesi ama aynı zamanda özel ve yarı özel olarak da seçenekler sunuyor size. Public, semi-public ve private olarak üç ayrı seçeneği var. Ben tamamen public olanı seçtim. Yani kamusal olana gittim. Tamamen ücretsizdi. Bir de burada G P denilen aile hekimleri var. İki haftada bir G P'ye de gidiyorsunuz. Yani haftada bir G P görmüş oluyor sizi, haftada bir hastane görmüş oluyor. Yani aslında her hafta kontrole girmiş oluyorsunuz. Bir hafta G P, bir hafta hastane olmak üzere. Bu arada Türkiye'de doğum ve hamilelikle ilgili doktorlar ön plandayken İrlanda'da ebeler ön planda. Doktorlar sadece ultrason çekimlerini yapıyorlar. Bunun dışında kalan her şeyi ebeler yapıyor. Ve ben hem hamileliğim hem de doğum sürecinde beraber çalıştığım ebelerden çok memnun kalmıştım. Aşırı bilgililer ve her konuda size yardımcı oluyorlar. Burada her kontrole gittiğinizde idrar tahlili de veriyorsunuz. Ben altı ay geçtiğim için her kontrolde aynı zamanda ultrason da oluyordum. Ama İrlanda'da her hastane bu kadar sık ultrason yapmıyor. Hatta doktoruna göre bile değişiyor. Bazı hastaneler sadece üç kere ultrason yapıyor tüm hamileliğiniz boyunca. Bazı doktorlar da hastane yapsa dahi doktorlar tercih etmeyebiliyor.
E, ısrar etmeniz gerekebiliyor. Ama benim görüştüğüm doktorların hepsi düzenli olarak ultrasonlarımı yaptılar. Doğumu da burada ebeler gerçekleştiriyor ve doğumla beraber toplamda üç gün kalıyorsunuz hastanede. Yine Türkiye'den farklı olarak epidural öncesinde burada size ağrı kesici gaz veriyorlar. Ardından da eğer gerek duyarlarsa epidural veriyorlar. Doğal doğuma yönlendiriyorlar sizi. Sezaryen eğer herhangi bir hayati risk yoksa kesinlikle yapmıyorlar. İsteğe bağlı değil Türkiye'deki gibi. Israr ederseniz, psikolojik olarak bunu kaldıramam, çok korkuyorum vesaire derseniz doktorun inisiyatifinde olacak şekilde belki sezaryen yapılabilir ama genel olarak bu konuda çok katılar. Hastanede prosedür olarak üç gün kalıyorsunuz. Aslında kırk sekiz saat ama doğumla beraber üç gün olmuş oluyor. üç gün sonra sizi taburcu edebiliyorlar ama size soruyorlar taburcu olacağınız gün daha fazla kalmak ister misin diye. beş gün daha kalabiliyorsunuz. Yani toplamda yedi veya sekiz gün hastanede kalıp hizmet alabiliyorsunuz. Ben tamamen kamusal olan seçeneği seçtiğim için dört kişilik odada kaldım. sekiz kişilik odalar da varmış ama ben dört kişilik odada kaldım. Bilmiyorum o yüzden diğer durumu. Odalar perdelerle dörde bölünmüş. Ben herhangi bir rahatsızlık duymadım. Bu arada Rotunda'nın yemeği de aşırı meşhur ve inanılmaz lezzetli. Ee, Holly Street'i bilmiyorum. O hastane hakkında pek bir şey söyleyemeyeceğim. Ama Rotunda'yı ben gerçekten hem hamileliğim süresinde hem de doğum sürecinde çok beğendim. Kesinlikle de tavsiye ediyorum. İrlanda'da hamile olan bütün kadınlar hamilelikleri süresince ve hamileliklerinin ardından altı hafta boyunca tamamen ücretsiz olarak sağlık sisteminden yararlanabiliyorlar. Bebekler ise doğumdan sonraki ilk altı hafta tamamen ücretsiz, ardından da bir sağlık kartı çıkartıyorsunuz. altı yaşına kadar yine tamamen ücretsiz yararlanabiliyorlar. Doğumdan sonra eve geçtiğiniz zaman public nurse'ler var burada. Yerel hemşireler. Onlar evinize gelip sizi kontrol ediyorlar. Sizin sağlık durumunuza göre beni sadece iki kere kontrole geldiler. Ama e, sezaryen olan bir arkadaşı yedi defa ziyaret etmişler mesela. Duruma göre ve hemşirenin biraz da çalışkanlığına göre durum değişiyor. Sizi sık sık ziyaret edebiliyor. Taburcu olmadan önce hastanede göz testi, kulak testi ve diğer testler yapılıyor. Taburcu olduktan sonra yine eve gelen hemşireler topuk testi ve diğer e, testler için gelip gidiyorlar. İrlanda'da aşılar bebek doğduğunda vitamin K ailenin isteğine bağlı olarak yapılıyor. Diğer aşılar ise iki aylıkken başlıyor. Zorunlu değil. İsterseniz yaptırmayabiliyorsunuz ama çocuk sanırım okula gidemiyor eğer aşısı yoksa. E, yaptırmayan kimseyi de duymadım ben burada ama bazı insanlar çok dindar olduğu için yaptırmayabiliyormuş.
Bununla ilgili de bilgilendirme çalışmaları yapıyorlar eğer çocuğu aşı yaptırmak istemiyorsanız. Doğum ve hastane serüveni böyleydi. Bir de çocuğa bakalım şimdi. İrlanda'da doğan çocuklar İrlanda vatandaşı olabiliyor mu? Evet, oluyorlar. Benim kızım direkt İrlanda vatandaşı oldu. Çünkü babası İrlanda vatandaşı. Eğer bir kişi İrlanda vatandaşı ise ve hiç İrlanda'ya gitmemiş olsa dahi beşinci kuşağa kadar torunları İrlanda vatandaşı olabiliyorlar. Dünyanın neresinde doğarsa doğsunlar. Ama yok, hem anne Türkiye'li hem baba Türkiye'li ise çocuk İrlanda vatandaşı oluyor mu? Eğer ebeveynlerden biri dört yıldır İrlanda'da ikamet ediyorsa çocuk direkt vatandaş oluyor. Eğer bu süreç dolmadıysa yine çocuk bir şekilde oluyor vatandaş. Bazıları hiç sorun yapmadan, süresini çok da takılmadan pasaportunu veriyorlar çocuğun. Bazıları da bir süre bekletip daha sonra yine pasaport veriyor süresi dolduktan sonra. Buraya turist vizesiyle gelip doğum yaparsanız eğer çocuk vatandaş olmuyor. Çocuğa pasaport çıkartmadan önce çocuğu önce kaydetmeniz gerekiyor. Yaşadığınız yerin merkezindeki register ofisleri, yani kayıt ofislerine gidip orada çocuğunuzu kaydetmeniz gerekiyor. Ee, anne ya da baba ikisinden biri gidebiliyor. Hep birlikte gitmelerine gerek yok. Doğumdan iki hafta sonra online olarak randevu alıyorsunuz ve gidip e, kendi pasaportunuz, eşinizin pasaportu ve evlilik belgenizle çocuğunuzu kaydedebiliyorsunuz. Çocuğu kaydettiğiniz zaman yirmi euro karşılığında bir doğum belgesi alıyorsunuz. Bundan birçok kopya da alabilirsiniz. Ee, ben sadece bir tane aldım. Gerek duymadım. Çünkü pasaportu yetecek zaten her şey için. Bizde çocuk parası denilen para burada da var. Ee, yüz kırk euro. Çocuk doğduktan sonra ve kaydedildikten sonra P P S numarası geliyor ve bununla birlikte başvuru yapıyorsunuz. İlk ay hatta yüz euro ekstra veriyorlar. İlk ay iki yüz kırk euro. Daha sonrasında ise çocuk on yedi yaşına gelene kadar her ay yüz kırk euro alıyorsunuz. Tabii bu enflasyona göre artıyor zaman içinde. Aranızda İrlanda'da doğum yapacak olanlar varsa ve kafanız karışıksa bu konuyla ilgili benimle görüşebilirsiniz. Size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. İrlanda'da yaşayan Türkiye'li kadınların, e, grupları var burada. WhatsApp grupları var. Gerçek hayatta da yine görüştükleri gruplar var. Bunlara da üye olabilirsiniz. Yine bunlara katılmak istiyorsanız ve bulamıyorsanız eğer bana mesaj atabilirsiniz. Bu konuda da size yardımcı olurum. Videodan şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.